Belçika'da bir bit pazarında satılan ikinci el sabit disklerde yüzlerce Hollandalı hastaya ait tıbbi veriler bulundu. Breda'da yaşayan Robert Polet, Turnhout'taki bir pazardan tanesi beş euroya satın aldığı diskleri incelediğinde, iki bin on bir iki bin on dokuz yıllarına ait reçeteler, doğum tarihleri, aile hekimi bilgileri ve vatandaşlık numaraları gibi hassas verilere ulaştı. Polet, bulduğu verilerin Breda merkezli ancak artık faaliyet göstermeyen bir yazılım şirketine ait olduğunu belirtti. Şirketin kayıtlarda bulunmadığı ve web sitesinin kapalı olduğu öğrenildi. Veri sızıntısının kaynağı henüz netlik kazanmazken, uzmanlar bu tür sabit disklerin maliyetleri düşürmek adına refurbishe olarak bilinen şirketlere satılabileceğini ve iflas satışlarından gelmiş olabileceğini öne sürdü. Polet, bazı doktorlar ve eczanelerle temasa geçtiğini, durumu Hollanda Kişisel Veriler Kurumu'na bildirdiğini açıkladı. Kurum, veri sızıntısıyla ilgili resmi bir bildirim alması halinde inceleme başlatacağını duyurdu. Olay, hassas sağlık bilgilerinin korunmasına yönelik güvenlik açıklarını bir kez daha gündeme getirdi.